Narenciye'de hasat sezonunun başladığı geçen ay bir önceki yılın aynı dönemine göre değerde %85, miktarda ise %84 oranında ihracat artışı yaşanması üreticiler için umut oldu. Yaş meyve, sebze ve narenciyede Eylül ayındaki ihracat bir önceki yılın aynı dönemine göre miktarda %10, değerde ise %11 arttı. Eylül ayında ihracatı yapılan yaş meyveler arasında 39 milyon 221 dolarlık girdi sağlanarak 42.629 ton ihracatı yapılan üzüm ilk sırada yer aldı. Bunu sırasıyla incir ve elma izledi. En fazla ihracatı yapılan yaş sebzeler arasında ilk sırayı 11.258 ton ihracatla 5 milyon 510 bin dolar girdi sağlayan domates aldı. Domatesin ardından yaş sebze ihracatı sıralamasında biber ve patates ilk sıraları paylaştı. Narenciye ürünlerinde ise Eylül ayı ihracatında önceki yılın aynı dönemlerine göre değer %85, miktarda ise %84 oranında artış meydana geldi. Narenciye ihracatında limon 32 milyon 945 bin dolarla ilk sırada yer aldı. Almanya, Irak, Ukrayna ve Mısır gibi ülkelere de önemli miktarda ihracat gerçekleştiren Türkiye'nin yaş sebze, meyve ve narenciyede en çok ihracat yaptığı ülkenin Rusya olduğu ifade edilirken, yılın dörtte üçlük bölümüne tekabül eden 9 ay sonunda Türkiye'nin toplam ihracatının 100 milyar dolara dayanmış olmasının ülkemizin 2023 hedefinden sapmadan yürüdüğünün bir kanıtı olduğu vurgulandı.